Şimdi geldik tanjanta ve kotanjanta. Burada da gerçekten benim bir faydam yok. O tanımdan çıkarılacak şekilde 1 artı tan karedir tanjantın türevi. 1 artı tan kareyi trigonometrik ifadeler olan sin kare bölü kos kare yazsam tan kareyi düzenlesem 1 bölü kos kare veya sekant kare de yazılabilir. 1 artı tan karenin eşiti. Yani tanjantın türevi ya 1 artı tan kare x yazacağım, ya 1 bölü kos kare x yazacağım ya da sekant kare yazacağım. Hangisi işime gelirse. Açı varsa açının türevi gelecek başa çarpan olarak. O kadar. Bir daha söylüyorum. Yukarıdakinin aynısı. Açı varsa ux gibi onun türevi baş tarafa çarpan gelecek. Ux'in türevi 1 artı tan kare gene açı. Onun diğer eşitleri de kosinüslü ise u üssü bölü kos kare, u üssü çarpı sekant kare olacak. Kotanjant da aynısının eksilidir. Nasıl oluyor ya? İşte orası 1 artı tan kareydi ya. Burası da 1 artı kot kare, önüne eksi gelecek. Onu da trigonometrik dönüşüm yaparsam, dönüşüm de ne? Kotanjantı kos bölü sin yazıyorum. Onu kastediyorum. Eksi 1 bölü sin kare veya eksi kosekant kare yazacağız. Yine burada benim yapacak bir şeyim yok. Bunları ezbere bilmemiz lazım. Yaza yaza, çize çize. Eğer açımız ux varsa u'nun türevi 1 artı kot kare ux. Yine onun diğer eşitleri olan sin kare üzerinden bu şekilde, kosekant kare üzerinden bu şekilde olacak. 4 tane formül de burada var sanki. Ama biri tanjantlı, biri kotanjantlı. Biz sorularla biraz yardımcı olmaya çalışalım. İşte birinci soru. F üssü pi nedir? Alalım hemen türevini bunun. Alıyorum. X'in türevi 1. Tamam. X'in türevi 1. Tanjantın türevi 1 artı tan kare. Kaç yazacakmışım türevi aldıktan sonra? 180 derece. Şurada 1 var. Burada 1 var. Tanjant 180 derece 0'dır. 0 gitti. 1 artı 1 artı 0 oldu. Cevabımız 2 oldu. 2 oldu yani. A seçeneği basit bir soruyla başlamış olduk. Bir tane daha. Bir daha geri dönüyorum. Bu soru gerçekten basitti. Tanjantın türevi 1 artı tan kare. X'in türevi de 1 aldık. Yerine yazdık. Tanjant 180'in 0 olduğunu hatırlayacağız. Cevap 2 çıkacak. İkinci sorumuz. Türevini alacağız. Pi bölü 4 yazacağız. Açıda ne var? 3x. Hemen ben şurayı almaya çalışayım. Türev alıyorum. 3x açımız 3x türevi 3 çarpı 1 artı tan kare. 1 artı tan kare 3x. Olay bitti. Gerçekten açının türevi 3 çarpı 1 artı tan kare 3x. Şimdi x yerine pi bölü 4 yazacağım. 45 derece yazacağım. Pi bölü 4 3 çarpı 1 artı tanjant kare 3 pi bölü 4. 3 pi bölü 4. Şimdi burada duralım bir. Yani ne yaptım? Ben ne yaptım? X yerine pi bölü 4 yaptım. Bir şey yaptım yok. Tanjant 135 derece 1'dir. Çizersek, bakarsak tanjant şöyle bir şeydi. Şöyle ve şöyle 45 derecenin bir burada. 135 derece eksi 1'miş şurada. 135 şurada. Bunun buradaki karşılığı. Şurası eksi 1. Eksi 1'in karesi Tanjant 135 eksi 1'di. Eksi 1'in karesi artı 1. Artı 1 de var. 2. 2 kere 3 6. Cevabımız 6'ymış. E seçeneğiymiş. Bir tane daha kotanjantlı. Hemen türevini alıyorum kardeşim. Açının türevi 2'nin türevini aldım. Eksi 3x'in türevini aldım. Burası 1 artı kot kare açı. Önüne de eksi geliyor. Bir daha söylüyorum. Açı olarak 2 eksi 3x var. 2 eksi 3x'in türevini alıyorum. 2 eksi 3x'in türevi 2'nin türevi 0. Eksi 3x'in türevi eksi 3 çarpı açının türevini aldım. Çarpı kotanjantın türevi 1 artı kot kareydi. Ama bir de eksisi vardı. Kotanjantın türevi 1 artı kot kareydi. Açı aynen duruyor. Bir de eksisi vardı. Bir aşama daha yazayım ben. Şu eksi de bu eksi yapsam 3 tane 1 artı kot kare. Bu basit türev işlemi böyle olacak. Geldik bir başka kotanjant sorusuna. Açı olarak kim var? Cos x var. Hemen türev alıyorum. Aldım. Cos x'in türevi. Açının türevi çarpı kotanjantın türevi. 1 artı kot kare <clears throat> cos x. Orada bir şey yok. 1 artı kot kare cos x. Ama bir de eksisi vardı. Kotanjanta has bir eksi vardı. Bir daha söylüyorum. Cos x olan açımız, kotanjanta göre konuşuyorum. Kotanjantın açısı cos x şeklinde. Cos x'in türevi eksi sin x çarpı kotanjantın türevi 1 artı kot kare açı aynen duruyor. 1 artı kot kare ama eksisi var. Yani bu eksiyle bu eksi de birbirine artı yaptı. Sin x çarpı 1 artı kot kare cos x şeklinde bir ifade karşımıza gelecek. Şimdi geldik ters trigonometrik fonksiyona. Buraya kadar olan yerden gerçekten bu sorular aslında az, bayağı bir az sayılır. Bunu 3'te 4 ile çarpıp bol bol soruyu arkadaşların çözmesi gerekiyor. Şurada pi bölü 2'lerin bölüleri gitmiş, onu da biz ekleyelim. Eğer bir fonksiyon, düzeltiyorum, bir sinüs fonksiyonumuz eksi 1 artı 1 kapalı aralığından bu araya arc sinüs olarak, yani birebir örten olduğu, tersi alınabildiği bir aralıktaysa arc sinüsün türevi her zaman 1 bölü 1 eksi x karedir. Yani sanki bu açı değil ama buradaki x sayısının türevi bölü 1 eksi karesi olacak. Eğer işin içinde ux varsa u'nun türevi bölü 1 eksi u kare olacak. Arc kosinüste de aynı şey var. Eksi 1 bölü, yani x'in türevi eksi 1 bölü 1 eksi x kare. Bir eksi gelecek önüne yani. Eğer u'lu bir şey varsa yine onun türevi böyle gelecek. Yine burada bizim bir faydamız yok. Gerçekten ezbere dayalı bir konu. Ama el alışkanlığı olması için çok soru çözmek gerekiyor. X'in türevi 1 bölü 1 eksi 'nun karesi. U'nun türevi u üssü bölü 1 eksi u kare. Bunların aslında ispatları var çok güzel bir şekilde. X'in türevi 1 bölü 1 eksi x kare. Eksiyle çarpacağız. Kosinüsteki fark o. U'nun türevi u üssü bölü 1 eksi u kare. Hemen soru çözmeye çalışalım. Şimdi buradaki açı gibi sayıdaki duran kim? X küp. Alıyorum türevi. X küpün türevi Bölü x küpün türevi yani bu. Bölü 1 eksi 10'un karesi. Link kök bu. X küpün türevi 3x kare, x küpün karesi de x üzeri 6. Bu. Bu 6 da biraz garip oldu, yaratık gibi oldu. Onu da şöyle düzgünce yazdık. Budur yani, yapacak bir şeyimiz yok. Bir tane daha arcsin kök x olduğuna göre f üssü 1 bölü 4. Aldım türevi. İlk önce açı gibi duran şu kök x sayısı neyse ifadenin türevi bölü 1 eksi bunun karesi. İlk önce formatı yazmaya çalıştım. Türevi bölü 1 eksi kök içinde türevi bölü kök içinde 1 eksi karesi. Alayım ben şimdi. Şurası 1 eksi x yapar. Tamam, aşağısını kök x'in karesi x yapar. Köklü bir ifadenin türevini alırken türevi bölü 2 tane kendisiydi. Tamam. Şimdi de x gördüğüm yere 1 bölü 4 yazıyorum. X gördüğüm yere 1 bölü 4 yazıyorum. 1 bölü 2 tane 1 bölü 4. Tamam. 1 eksi 1 bölü 4. X gördüğüm yerlere. Nerede x var? Burada x var. Burada x var. İşte 1 bölü 4, 1 bölü 4 yazdım. 1 bölü 4'ün kökü. 1 bölü 4'ü kök dışına çıkar. 1 bölü 2. 1 bölü 2'yi çıkarırsam şöyle 2 çarpanı da var. Yani yukarısı 1 kardeşim. Aa, gerçekten bu payda 1. Yukarısı 1 bölü 1, 1 yaptı. 1'den çeyrek çıkar 3 bölü 4. 3 bölü 4'ün kökünü al. Kök 3 bölü 2. Kök 3 bölü 2'yi takla at. 2 bölü kök 3. Böyle de bırakabiliriz. Kök 3'te de genişletebiliriz. Bir tane daha. Şu birinci bölgedeki x için arccos sin x'i bulacağım. Bir kere arccos'un neydi tanımı? Y eşittir arc kosinüs ux şeklinde olduğu zaman neydi bunun türevi? Eksi vardı. Türevi bölü 1 eksi u karenin kökü. Buydu. Formülü hatırladım şimdi. Hadi ezberden yazdım. Şu garip şeyler u açımız yani. Neyse açı gibi duran oradaki ifade. Şimdi burada u yerinde kim var? Arccos'tan bahsediyordum. Arccos'tan bahsediyordum. U yerinde kim var? Sin x var. Hemen türevini alıyorum. Eksi duruyor. 1 eksi sinüsün karesini yazdım. Hemen sinüsün türevini de buraya yazdım. İşte olayımız bitti. Bitmedi de daha devam edeceğiz de. Yani türevin ilk etaptaki göstergesi bu. U'nun türevi yani sinüsün türevi cos. U'nun türevi sinüsün türevi cos. Güzel. 1 eksi u kare. 1 eksi sin kare. Ben biliyorum ki daima sin kare artı cos kare x açıları aynı iken 1 oluyor. Cos kare gördüğüm yere her zaman 1 eksi sin kare yazabiliyorum trigonometriden. 1 eksi sin kare yerine cos kare yazıyorum. Aşağıda 1 eksi sin kare var. Ben onun yerine cos kare yazayım. Şu kök duruyor. Cos kare yazdım. Güzel. 1 eksi sin kare yerine cos kare yazdım. O cos kare dışarıya.
Şuradaki kökün derecesi 2 olduğundan bu da 2 olduğundan birbirini götürecek ama mutlak değerce çıkacak. Çift olduğu için. İki çift bir sayı olduğu için mutlak değerce çıkacak. Kaçıncı bölgedeyim? Birinci bölge. Birinci bölge neresi? Şurası. Birinci bölge burası. Hepsi birden artıydı bizim. Kosinüs, sinüs, tanjant, kotanjant hepsi artı. Demek ki bu aynen çıkacak. Yani yukarıda eksi cos x, aşağıda da cos x aynen çıkacak. Birbirini sadeleştirince eksi 1 bulunacak. Bu fonksiyonun türevi eksi 1'miş. İşin içinde trigonometri de var. Buradaki formülleri ezbere bilme de var. Efendime söyleyeyim. Tabii ki şu bölgeye göre mutlak değerce dışarıya eksi de çıkabilen başka bir bölgede olabilirdi. Dikkat edeceğiz. Eksi 1 çıktı. Şimdi yine ters trigonometrik fonksiyonlarda tabii ki arksin, arkcos'tan bahsediyorsun. Arktanjant yok mu? Var. 1 bölü 1 artı x kare. Yani x'in türevi bölü 1 artı onun karesi. U'da da aynı şey var. U'nun türevi bölü 1 artı u kare. Arkkotanjant aynısı eksi katı. İşte eksi 1 bölü. Gerçekten şunun eksi katı. Yani arktanjantın türevini alacağıma eksi çarpı bunun türevini alabilirim, çevirebilirim. Burada da aynı şey var. Türevi bölü 1 artı u kare. Burası da ezber. Başka yapacak bir şey yok. Ezbere bilmek gerekiyor. Şimdi örnekler çözelim. Birinci örneğimiz arktanjant x kare artı 1'in türevini bulacakmışız. 1 yazacakmışız. Türevi neydi? İçerideki açı gibi duran bu sayı her kimse bunun türevini alacağım bölü 1 artı bunun karesini alacağım. Ne yapayım? Formülden başka yapacak bir şeyim yok burada. İçerideki x kare artı 1'in türevini alacağım ve karesini alacağım. Türevi 2x'tir onun. Çünkü 1'in türevi 0'dır. X karenin türevi 2x'tir. 2x'tir. Efendim aşağıda da 1 artı 1 artı x karenin karesi. 1 yazıyorum şimdi. F üssü 1 yazıyorum. 2 kere 1 2 bölü 1 artı 1 yazdım. 1 ile 1'in karesi 1 zaten. Bu burada da 1 var. 2. 2'nin karesi 4. 4 geldi. Cevap 2 bölü demek ki neymiş? 5'miş. 2 bölü 5'miş. Bir başka sorumuz arktanjant sin x olduğuna göre f üssü pi bölü 4'ü bulacağım. Gene hemen türevimiz neydi? İçerideki sin x'in sinüsün türevi söyleyemedim ama sin x'in türevi bölü 1 artı bunun karesi. Sin x'in karesi. Sinüsün türevi bölü sinüsün türevi bölü 1 artı karesi. Sinüsün türevi kimdi? Kosinüs bölü 1 artı sin kare. 1 artı sin kare x. Şimdi de pi bölü 4 yazacağım. Pi bölü 4 45 derecedir. Pi bölü 4 180'i 4'e böldüm 45 derece. Kosinüs 45 derece. Kosinüs 45 bölü 1 artı sinüs 45'in karesi. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2.
Kök 2 bölü 2. Sin 45 de kök 2 bölü 2. Gene trigonometriden sin 45 de kök 2 bölü 2 ama karesi var. Kök 2 bölü 2'nin karesi 1 bölü 2 yapar. 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 yapar. Yani yukarısı kök 2 bölü 2 pay kısmı, payda kısmı 3 bölü 2. Şu ikileri öbür iki geldi nihayet sadeleştirdim. Kök 2 bölü 3 oldu. Ne yapıyorum ben? Arctan dediği zaman sin x gördüğüm yere, yani sin x görünen yerin türevi, burada ne varsa ux şeklinde onun türevi bölü 1 artı u'nun karesi. Sonra da pi bölü 4'ü yazdım. Cebirsel işlemler yaptım. Bir tane daha. Arc kotanjant. Aynı şeyleri yapacağım. Arc kotanjantla tanjant aynı. Bir tek eksi gelecek. Eksi. 1 artı bunun karesi var. 1 artı bunun karesi var. İçinin türevi. Yani x artı 1'in türevi 1. Yazdım işte. Yani burada x artı 1, burada biraz açıklık olmuş ama x artı 1'in türevi, 1'in türevi 0, x'in türevi 1. X'e göre tabii ki x artı 1'in türevini alıyorum. 1. X artı 1'in türevini buraya yazdım. X artı 1'in türevini buraya yazdım. Karesini de buraya yazdım. Önünde eksi var. 0 yazıyor. F üssü 0. Eksi 1 bölü 0 gitti. 1'in karesi 1. 0 burada gitti. 1'in karesi 1. 1 de burada var. 2 cevap. Eksi 1 bölü 2'ymiş 0'daki f'in türevi. Devam ediyoruz. İleriye gidiyoruz. Geriye değil. Şimdi geldik logaritma fonksiyonunun türevine. Burada da bir hareket var aslında. Bir hareketimiz var. Eğer logaritma a tabanında x varsa x'in türevi bölü kendisi çarpı logaritma a tabanında veya 1 bölü ln a yazacağız. Yani şöyle toparlayabilirim. X'in türevi 1 bölü kendisi, yeşille ifademiz duruyor, çarpı ln a. Tabanımız 5 ise ln 5 gibi. Eğer ux varsa burada a tabanında gene aynı şeyi yapacağım. U'nun türevi bölü kendisi çarpı 1 bölü ln a yazacağım. U'nun türevi u üssü x, u'nun türevi u üssü bölü kendisi çarpı ln a. Bir tane basit örnek ben yazayım buraya. Mesela işte y eşittir logaritma 5 tabanında 2x'in türevini alsam hemen türevini. 2x'in türevi bölü kendisi çarpı 1 bölü ln 5. Yani bu türev y üssü 1 bölü, bunlar gitti çünkü, x ln 5 şeklinde olacak. Örnekler yapacağız birazdan. Ln x varsa işimiz birazcık daha yalın. Türevi bölü kendisi olacak. Ln x'in türevi, ln x'in türevi 1 bölü x'tir. X'in türevi 1'dir bölü kendisi. Ux varsa gene aynı şey yapacağım. U'nun türevi bölü kendisi. Ux yerine kim varsa türevi bölü kendisi şeklinde yazacağız. Olayımız budur. Bunlara dikkat edeceğiz. Evet.
Örnek diyelim. Logaritma 5 tabanında x küpün türevini alacağız. Alıyorum türevini. İçerideki x küpün türevi 3x karedir. X küpün x'e göre türevi 3x kare bölü kendisi çarpı 1 bölü ln 5. Ne yapayım? Benim yapacak bir şeyim gerçekten yok. Formülü ezbere bilmekten başka bir çaremiz burada yok. Çıkarımlar vesaireler şu an vakit alacağından bunu yapmamız lazım. Şu x kare ile küp gitti. 3 burada duruyor. X çarpı ln 5 şeklinde bunu bulmuş olacağız. Bir tane daha. F üssü x'i bulacağız. İşin içinde ln varsa türevi bölü kendisi. Kendisini bir yazacağım. Yukarıya da türevini yazacağım. Yani 3x kare artı 1. İçerideki x küp artı x'in türevi bölü kendisi şeklinde olacak. Mesela bir tane de ben örnek yazayım canım. Y eşittir ln sin x. Şöyle bu. Hemen bunun türevini alayım. Sinüsün türevi cos, sinüsün türevi cos bölü kendisi. Yani sinüsten bahsediyorum. Cos bölü sin daima nedir? Kotanjant. Mesela bir örnek daha yazayım. Ne olacak? Y eşittir ln cos x. Alalım türevini. Türevini alıyorum. Kosinüsün türevi eksi sin x bölü kosinüsün kendisi. Bu da eksi tan x şeklinde örnekler çoğaltılabilir. Çözülse iyi olur. İşte bir tane daha. Bir tane daha örnek. İlk önce ben bunu nasıl yapacağım? İki tane ln var. Ln küp var işin içinde. Ln küp var işin içinde. Şöyle yazabilirim. Ln x karenin kübü şöyle yazabilirim. İlk önce buradaki ln kübün daha türev almıyorum. Türev falan aldığım yok. Şu ln kübün kübünü dışarı yazabilirim. Ln x karenin kübü demek oluyor. Logaritmalı ifadelerde şu üs baş tarafa çarpan geliyordu. Onu getiriyorum başa. Onu başa çarpan getiriyorum. 3 çarpı ln ln x kare oldu. Güzel. Logaritmalı ifadelerde üst başa çarpan geliyordu. X karenin ikisi de gelir. 2 ln x. İşte buraya kadar geldi. Bir daha söylüyorum. Ben daha burada türev alma işlemi yapmadım kardeşim. Ln kübün kübünü ln x karenin kübü olarak yazdım. Logaritmalı bir ifadede üstler başa çarpan geliyordu. O 3 baş tarafa çarpan gelecek, geldi. 3 çarpı ln ln x kare. X karenin ikisi de başa çarpan gelir ama bu içerideki ln'den bahsediyorum. 2 ln x şurada çarpı var. Şimdi türeve geçeyim artık ben. Bunun türevini alıyorum. Şu 3 duruyor. Şu ln'li ifadeden bahsediyorum. Kendisi yukarıya da türevi.
Şunun şöyle apostrofu buraya konduralım. Türevini alacağım. Daha almadım. Türevini alacağım. Türev alma operasyonunu gösterdim. Üst tarafın türevini alacağım. 3 duruyor. 2 çarpı ln x'te duruyor. Güzel. Çarpı. 2 çarpı ln x'in türevini alacağım. 2 etkilemezdi. 2 dururdu. 2 çarpı. Ln x'in türevi neydi? Türevi bölü kendisi. İşte olayımız budur. Ben şuradan x'leri götürebilirdim. O zaman f üssü x dediğim hikaye 3 bölü x bölü ln x. Şimdi buradan nihayete geldik. E yazacaktım ben buraya. F üssü e eşittir 3 bölü e ln e. 3 bölü e ln e. Ln e her zaman 1. E tabanında e'nin logaritmasıdır bu. E tabanında e'nin logaritması o 1'dir. 3 bölü e'yi 1'e bölsem cevap 3 bölü e olarak bulunur. Zahmetlice bir soru aslında. Düzenlemede yaptık.